Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane, iki tane kuklamız var. Birisi kız, birisi erkek. Ama böyle tahtadan değil zaten. Güzel yapmış mıyım? Uygun bence. Renkleri. Kızlar zaten. Şu delikten parmağınızı geçiriyorsunuz. Şuradan. Hop. Hop. Olmuyor, dur. Durun. O, o, o. Evet, takabildim. Bakın böyle. Selam dostum. Selam. <laughs> Ama bence güzel oldu. Bir de gözlerini ben yaptım. Rengini de tam uygun bence. Kırmızı yanakları, ağzı da zaten kırmızı. Saçları da uygun. Bak şu şurası var ya. Şurası, orası da şapkaymış. Ama şu şuru şunlar şunlar e, neydi? Saç onlar onlar saç da ben yanlış yaptım. Ama belli etmiyor bence. Belli etmiyor. Bir de e, kız kız olan ikisi de saç vardı. Onu biraz karalamışım. Olmamış. Gözleri de tam yapamadım. O yüzden böyle oldu. Bence arkadaşlar uygun oldu bunlar ya. Evet, uygun oldu. Bir de bu çok güzel oldu. Kuklalara ondan kaç veriyorsanız yoruma yazın. Yorum açıksa bilmiyorum ya da kapalı. Siz bir yerden bana sorarsınız. Hadi bay bay arkadaşlar.